Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra video geldi. Arkadaşlar bugün Sarp'le beraber Stumble Guys ta V S atacağız. Bu V S'de Bu V S'de arkadaşlar beşte mi bitsin?
Beşte misin?
beşte bitiyor. Sarp, ben de başladım.
yedi dokuz.
Çok. beş.
Yok dokuz. dokuz.
beş.
dokuz.
Arkadaşlar yarın da kanala FIFA videosu gelecek. Sarp'le. Yarının, yarın videoyu izlemeyi unutmayın. Sarp çok önde. Sarp hileci. <laughs> Hileci.
E sen de gel. Benim mi suçum var?
Ne kadar öndesin biliyor musun? Ben ta neredeyim?
E sen de gel.
Gelemiyorum ama ben.
Kazandım ben. Bak.
Ay, şurada kaldı ya.
Ben nasıl geçtim gördün mü?
Geldim.
Arkadaşlar ben kazandım.
Durum bir sıfır. Sarp kazandı bir sıfır. Şimdi ikinci tur bakalım, ikinci tur kim kazanacak? Evet arkadaşlar harita seçiliyor. <laughs> Ve <laughs> maç başlıyor. Niye gülüyoruz ben de bilmiyorum. Bir anda güldük.
Eminim ki bilmiyorsun. Arkadaşlar size söylemeye yalancı görüyor musunuz?
<laughs> Ne? Oğlum bir anda güldük.
Bir anda
Evet. Bu maçı benim.
şüpheli.
Bu maç benim abi.
Abi. Abi. Burası benim. Ya zaten geçemem.
Ve bir bir oluyor.
Benim orada bir taktiğim var.
<laughs> Bir. Şu an duruma eşit. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Durum bir bir. Sarp bir, ben bir. Bakalım arkadaşlar hatırlıyorsanız biz bir V S'de atmıştık. Brawl Stars'ta bu sefer. Sarp, Uraz, ben. Ben sıfır olsam da bugün bir puan almaya başladım İstanbul'da. Stumble Guys'ta. Ben Stumble Guys'ta daha mı iyiyim? Hmm.
Şu anda eşit gibiyiz. Neredeyse aynıyız. Sarp düştü. Düştü, düştü.
Sen de düştün.
Ben düşmeyeceğim. <laughs> Düşmeyeceğim abi. Hay Allah. Nasıl düştüm lan? Oğlum ya. Hayır. Aa, dibinde eğlendim. iki bir. Sarp önde ya. Abi lan dibinde. <laughs> iki bir. Sağ önde. Arkadaşlar gülüyor. Arkadaşlar sağ bir yumruk atmışım. Of.
Aç.
Ve durum iki bir Sarp. Maalesef önde. Maalesef. Nerede? Allah! Lan Sarp neredesin? Allah! Lan niye geçemedim? Allah Allah!
Du da.
Abi başa geçti.
Duku du.
Daha başı geçemiyorum lan.
Ben geçtim.
Tamam sen kazandın bu ele. Bu ele oynamaya gerek yok.
Ah.
Oğlum kazandın ya.
Gidiyorum ben aşağı.
Oğlum kazandın. Ben daha baştaki çubuğu geçemedim.
Ben seni azıcık burada böyle yatarak bekleyeyim.
Daha şeydeyim ya. Daha baştayım ya.
Arkadaşlar ben azıcık Mete'yi bekleyeyim ya.
Oğlum. Aa, ya niye geçilmiyor bunu, atlayamıyorum. Oğlum atlayamıyorum. Tamam tamam. Elendim. üç bir. Sarp. Hala önde. Evet arkadaşlar sıradaki haritamız. Hayır. Bu ne? Bu ne la? Bu ne?
Lan!
Ne yapacağız?
Oğlum bu çok değişik.
Bu ne? Birbirimizi mi vuruyoruz?
Ben bilmiyorum ki. Lan ben yatıyorum.
Birbirimizi mi vuracağız oğlum?
Çok değişik ya.
Birbirimizi vuracağız galiba.
Oğlum bu ne?
Birbirimizi vuracağız.
Kaç kere öldürmemiz gerekiyor onu bilmiyoruz.
Oğlum ikimiz varız zaten. Abi alan daralıyor. Kırmızı alan. Neredesin?
Ben seni bulamıyorum.
Oğlum ben seni hiç görmüyorum. Neredesin?
Ben senin olduğunu nerede? Oğlum çok değişik bu.
Neredesin oğlum? Kim ne oluyor lan? Olmazsın be. Canımı azalttı. Yürü lan. Üç iki.
Ve final turu.
Üç iki. Dört iki olursa final. Ama yenerse final yani. Evet arkadaşlar, durum üç iki. Sarp maalesef ki maalesef önde. Bakalım bu turun sahibi kim olacak? Tabii ki ben kazanacağım. Tur benim zaten. üç üç. Bu ne la? Hayır lazer. Sarp insaflı olsan. Lazer değil bu.
Lazer geliyor.
Ne lazeri? Bu sadece bir...
Gel bakalım. Bak.
Aa bu ne? Bu ne?
Sen de itme, itme yok değil mi?
Ne itmesi oğlum ya?
Hayır. Oğlum bu ne?
Ne itme?
Hmm.
O da.
Oh.
Allah!
Omyongır. Unke. Ungır. Unke. Ungır. Unke.
Oğlum ne oluyor?
Bu ne?
Evet arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne ya? Allah bu ne? Bu ne ya? Arkadaşlar düştüm ve Sarp kazandı dört iki. Evet arkadaşlar durum dört iki önde Sarp. Bu ne lan? Çüş. Allah'ım. Çıkan şeye bak.
Bu süreli hem de.
Dalga bir bir de bu. Bu dalga. Dalga iki. Dalga iki.
Dalga geliyor. Atsam olur. O ben onu
Allah. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Tam tam tam.
ben ona yakalanmam.
Tam dalga beş.
Gitti.
Nereye gidiyorum?
Ungır. Unke. Ungır.
Dalga altı. Dalga.
Ungır.
Allah'ım.
Hayır.
Geçtim.
Hayır.
Gitmedi. Gelme lan. Gelme oğlum ya. Allah.
Senin için kırdım.
Kendi tuzağıma girdim. Kır.
Gel.
Heh. <laughs>
Ah.
Uh, bunu başaramayız. Çok zor.
Çok zor.
<laughs> Çok zor. Bu ne lan?
Al geçtim senin için. Lan ne?
Sikim oğlum bu ne ya? Hayır. beş iki. Neyse arkadaşlar, kimse kazanmadı. Bunu kazanan kazanır. Bunların hepsi yalandı. Bunu kazanan kazanır final. Bana ne lan? Evet arkadaşlar, Sarp kazandı. Ama biz yine final yapalım. Sarp normalde kazandı ama final olmadan olmaz yani.
Evet. Mete'nin bir ağlaması vardır. Hıngır hıngır.
<laughs> Ne alaka? Aha yine aynı ya.
Lazer dans.
Bunu kazanan da ikinci kazanan.
Bu sefer farklı.
Allah.
Bu sefer üst üste geliyor.
Hemen gelecek.
Ben senin için hepsini de kırdım.
Oo. Geli. Oo.
<laughs> Atom bombası çıkartıyor. Hayır.
<laughs>
What?
What?
What is that?
<laughs> Zıpla sık.
Hmm.
Abo. Of.
Ben buradan atlamam.
Sarp. Sarp bu ne?
Allah geliyor.
Allah.
Abi geliyorlar abi.
Allah'ım. Allah bu ne?
Abi geldiler abi.
Abi geldi. Hayır.
Oha!
Hayır. Lan aynı. Hocam bu hiledir. Yeni finale geçiyoruz. Hile var. Evet arkadaşlar, finalde hile olduğunu düşündüğüm için bir daha final yapıyorum. Ay, hile yoktu da. Öyle varmış gibi sayın, şu an Sarp yanımda yok. Şu an Sarp yanımda yok. Hile olduğunu söyledim. Bir daha atacağız. Tamam. Aa Sarp merhaba. Evet Sarp geldi. Yanımda şu an.
Bunda birinci dalga var mı? Aa var dalga bir.
Dalga bir. Dalga bir Sarp. Sarp ne yapıyorsun? Geç lan. Yatarak geç oğlum.
Yatarak nasıl geç?
Yatarak geçersin, ortadan gelirsin. <laughs> Güzel. Allah! Arkadaşlar dönüş gördünüz mü? <laughs> Oğlum düşüyordum az daha.
Onu benim nenem de yaparım.
Oğlum düşüyordum.
Al üçüncü.
Düştüm sayılır. Neredeyse oğlum, düştüm neredeyse. Ne oldu? Abi.
Al senin için kırdım ha.
Oh!
<laughs> Ona bile çarparak geçiyor ya.
<laughs>
Ya benim olduğum yerden gelme.
Yok. <laughs>
Ben buradan kırdım. Hepsini ben kırıyorum. Sen işe yaramıyorsun.
Ben de kırıyorum ha.
Sen işe yaramıyorsun.
Kırıyorum. Kırdım.
İlk defa.
Aynen. O tek. Kırdım. Bak ben çok iyi yaradım. Tamam. Evet arkadaşlar geçtik. Bitmiyor. Evet arkadaşlar bu ne? Hile! O da düşüyor ya. O da düşüyor. Bu nasıl bir hile ya? O da neredeyse düştü. Neyse arkadaşlar Sarp kazandı. Evet arkadaşlar Sarp kazandı. Tamam arkadaşlar hadi bir tur daha atıyoruz Sarp'ın isteğine göre. Evet arkadaşlar son tur Sarp'ın üzerine. Yeni yenmeyi kabul edemedi. Yenilmek istiyor hala. Bu maçı kazanacağım. Hangi harita geliyor? Yine mi? Yine, yine, yine. Korkulu rüyamız. Sarp'ın iki kez hile yaptım. Hile değil de arkadaşlar. Allah! <laughs>
Yine yine arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saniye alayım. Anne kapıyı kapat.
Arkadaşlar video başladı.
Evet arkadaşlar pardon. Çok özür dilerim. Hemen başladık. Yok bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar en son çorap giydik.
<laughs> Hareket etmeme gerek bile yok abi. Al abi hareket etmiyorum. Tamam artık ediyorum. Tamam hala etmeme gerek yok. Oh, yes!
Sayılmaz.
Sayılır. Tamam kazandın tamam.
Arkadaşlar sayılmaz. Arkadaşlar şaka oldu.
Kazan.
Şaka yaptım.
Kazandın.
Yok.
Tamam, yeni son tura geçelim artık ya.
Arkadaşlar video başladı.
Biliyoruz lan. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar video başladı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle dursam yeter abi. Şöyle. <laughs> Evet arkadaşlar duruyoruz hala. Allah. Hala. Arkadaşlar tamam da. Abi. Düşme.
Arkadaşlar mermi mermi yapabiliyor musun?
Allah'ım sahip ne biçim sorular soruyorsun. Allah'ım miyav miyav yapabiliyor musunuz ne ya? Sahip miyav miyav ne ya? Ne oluyor Sarp? Sarp ne oldu?
Şu an göremiyorsun.
Ne oldu Sarp? Allah'ım çocuk delirdi. Uf, çok zor.
Senin için kırdım.
Oğlum ben geçtim. Oo sepet. En zoru geldi. Sepet. Ah. Abi bu ne? Ne bu?
Bak senin için geçtim.
Ben de geçtim. <laughs> Abo. Tabii yürü git. Kırdım.
İçineymiş.
Allah. Korktum. Abi bu ne? Arkaya bak. Yes! Yes! Yeah boy man.
Arkadaşlar yenen kişi benim.
Hayır. Tamam tamam sensin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Yenen kişi Sarp oldu. Bay bay.
Çok yenmek çok kolaydır.